Sanat Kritik sunar. Klein diye diye. Editör Göver Kazancıoğlu'nun katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Göver Kazancıoğlu anlatıyor. Bilinçdışı düşlem ve anlatıdaki yansımaları. Göver Kazancıoğlu, bilinçdışı düşlem kavramının izini çağdaş Kleincılar ve peri masalları üzerinden sürüyor.
Sanat Kritik, birlikte okumak, yazmak, düşünmek için mottosu ile çalışmalarına başlamış, Freud'dan günümüze edebiyat ve psikanalizin buluşmasını daha da ileri taşıyıp zenginleştiren bir alan olmuştur. Şair ve yazar Fernando Pessoa bu buluşmayı ne güzel tanımlar. Bir kitaba başlamak, bir rüyaya dalmak gibidir. Yazar Yaprak Öz de Dolapta Biri Var adlı kitabının ilk sayfalarında sanki Melanie Klein'in zihin kuramına bir yazarın derin duyarlılığı ve kavrayışı ile dalar. Şöyle der Öz: İnsan hafızası nasıl da karanlık, derin bir kuyu. En dibe vardıktan sonra bir tünel açılıyor benimkinde. Sayısız dehlizi var sanki o tünelin. Ne yana koşsam başka karanlıkla karşılaşıyorum. Hangi hatıra ne kadar gerçek? Yoksa biz mi süslüyoruz zaman içinde anıları? Korkularla, seslerle daha da mı biçimleniyorlar? Bilemiyorum şimdi. Geçen gün bir film izledim. Aslında gençken izlediğim bir filmi ikinci kez denk geldim ve izlemeye başladıktan sonra hatırladım onu. Bonnie Lake Kayıp. Filmin yarısından sonra ürpertici şeyler yok değil ama o zamanki çocuk halimizle ürkmüştük işte. Öz şöyle devam eder ve bir soru yöneltir. Bu filmden bahsetmemin nedeni şimdi korkmamam değil, filmi tamamen başka türlü hatırlıyor olmam. Benim takıldığım, anlatmaya çalıştığım şey şu: hatıralarımız bu denli çarpılıp değişebilir mi zihnimizde? Bu anlamlı soru bize Melanie Klein'in bilinç dışı düşlem kavramını düşündürtür. Klein'ci düşünce üzerine hazırlanan sözlükte bilinç dışı düşlem şöyle yer almaktadır.
Klein teorisinde bilinç dışı düşlemler her zihinsel sürecin altında yatar ve tüm zihinsel faaliyetlere eşlik eder. Bunlar içgüdüleri oluşturan bedendeki somatik olayların zihinsel temsilidir ve bu duyumlara neden olan nesnelerle ilişkiler olarak yorumlanan fiziksel duyumlardır. Düşlem hem libidinal ve saldırgan dürtülerin hem de bu dürtülere karşı savunma mekanizmalarının zihinsel ifadesidir. Freud, insan zihninin filogenetik olarak kalıtsal bir kapasitesi olarak düşündüğü bilinç dışı fantezi ve fantezileştirme kavramını ortaya atmıştır. Klein, Freud'un bilinç dışı fantezi fikrini benimsemiş, ancak çocuklarla yaptığı çalışmalar ona çocukların fantezilerinin geniş içeriği konusunda kapsamlı deneyim kazandırdığı için bu fikri önemli ölçüde genişletmiştir. O ve ardılları, fantezilerin deneyimle karşılıklı etkileşime girerek bireyin gelişen entelektüel ve duygusal özelliklerini oluşturduğunu vurgulamışlardır. Fanteziler düşüncelerin, rüyaların, semptomların ve savunma düzeneklerinin altında yatan ve onları şekillendiren temel bir kapasite olarak kabul edilmektedir. Klein'in kavramının Freud'un fantezi kavramından ayırt edilmesi gerektiğini düşünen Susan Isaac, bu kavramın F yerine P H ile yazılmasını önermiştir. Kleinci düşüncenin sıkı bir takipçisi olan ve dünyanın birçok ülkesinde Klein ve onun zihin kuramını öğreten psikanalist Rachel Blass, düşlem üzerine olan makalesinde düşlem kavramını belli başlıklar altında aktarır. Freud ve Susan Isaac'in görüşlerinden yola çıkarak düşlem, kelimeler olmadan fikirleri, içgüdüsel deneyimin içinde bulunan anlamları sıkıca kavramaktadır der. Düşlem, düşünülmek için kelimeleri bekleyen bir deneyimden ibaret değildir. Daha ziyade söz öncesi deneyimin düşünülmesidir. Blass'a ve birçok Kleinci kuramcıya göre bu düşünce zengin, derin ve karmaşıktır. Hayatımız için en önemli olan zihnimizi ve varlığımızı şekillendiren şeyle ilgilidir. Blass bu noktada analizde değişim ile ilgili önemli bir noktaya da vurgu yapar. Analizin, analize has bir değişime yol açabilmesi için düşlemle kelimeler yoluyla ilişki kurması gerekir. Psikanalist John Riviere bunun en güzel örneklerinden birini, bebeğin düşlemlerini bin dokuz yüz yirmi yedi tarihli İçsel Dünya çalışmasında yaratıcı bir şekilde ifade eder. Memedeki bir bebek aslında tamamen bir başkasına bağımlıdır. Ancak en azından başlangıçta bundan korkmaz. Çünkü bağımlılığının farkında değildir. Aslında bir bebek kendisininkinden başka kimsenin varlığını tanımaz ve tüm isteklerinin yerine getirilmesini bekler.
O memeyi aşk için ister. Tabiri caizse sütü emmenin zevki için ve aynı zamanda aç olduğu için. Ancak bu beklentiler ve istekler yerine getirilmezse ne olur? Bebek bir dereceye kadar bağımlılığının farkına varır, kendi ihtiyaçlarını karşılayamadığını keşfeder, ağlar ve çığlıklar atar. Saldırgan hale gelir. Nefretle ve saldırgan bir arzuyla istemsizce patlar. Boşluk ve yalnızlık hissederse kısa sürede kontrol edilemez ve bunaltıcı hale gelebilecek istemsiz bir tepki, acı ve patlayıcı, yakıcı, boğucu ve bedensel duyumları tıkayan saldırgan bir öfke başlar ve bunlar da daha fazla eksiklik, acı ve endişe duygularına neden olur. Bebek ben ile ben olmayanı ayırt edemez. Kendi duyumları onun dünyasıdır. Onun için tüm dünyadır. Bu yüzden üşüdüğünde, açken ya da yalnızken dünyada ne süt, ne esenlik, ne de zevk vardır. Hayattaki değerli olan şeyler yok olmuştur. Arzu ya da öfkeyle kontrol edilemeyen boğucu çığlıklarla ve acı veren yakıcı tahliyelerle işkence gördüğünde tüm dünyası acılarla dolu olur, yanar, yırtılır ve yıkılır. Bebekken hepimizin içinde bulunduğu bu durumun hayatımız için muazzam psikolojik sonuçları vardır. Ölüm gibi bir şeye dair ilk deneyimimiz, bir şeyin olmadığının farkına varmamız hem kendimiz hem de başkaları için ezici bir kayıp gibi görülür. Ve bu deneyim içte ve dışta duygular ve kontrol edilemeyen acı ve yıkım tehdidiyle aynı anda ve ayrılmaz bir şekilde bağlantılı olan sevginin ihtiyaç biçiminde farkındalığını getirir. Bebeğin dünyası kontrolden çıkmıştır. Onun dünyasında şiddetli bir isyan ve bunun sonucunda bir deprem olmuştur. Ve bu sevip arzuladığı için olur. Ve böyle bir aşk acı ve yıkım getirebilir. Yine de arzusunu, nefretini ele geçirme ve elde etme çabalarını kontrol edemez veya ortadan kaldıramaz. Ve tüm kriz onun iyilik halini mahveder. Blas'a göre bu örneğin bedensel deneyimin içinde derin bilinç dışı anlamlar barındırdığı ve beden tarafından kapsanan bu anlamların düzlemleri oluşturduğu görülür. Ve tabii ki bebek ve küçük bir çocuk bunları sözel önermelere dayalı normal düşünme biçiminde düşünemez. Fakat bu düşünceleri bedensel olarak bilmektedir. Bebek bu bedensel duyumlarla yanıp tutuşurken, dışkılarken, ısırırken, çığlıklar atarken, parçalandığını veya yok olacağını deneyimlerken annesinin ona iyi davrandığını, Ondan çıkan her çığlığı, kakalarını, kusmuklarını kapsadığında organlarının ve bütün bedeninin iyi olduğunu hisseder. Susan Isaac burada çok anlamlı bir vurgu yapar. Böylesi bir durumda bebeğin idrarı ve dışkısı da tıpkı sesi ve gülümsemesi gibi sevgisinin gücünü gösteren araçlardır der. Bu satırlar pek çok meslektaşımıza insanın yaşamının çok erken dönemlerindeki yaralanmalardan, temel eksikliklerden kaynağını alan ruhsal sıkıntıları olan insanları ve onların her şeyiyle kapsanma ihtiyaçlarını anımsatması olasıdır. Psikosomatik rahatsızlıklar, yeme problemleri, narsisistik düzeydeki sıkıntılar, psikotik işleyişler bunlardan başlıcalarıdır. Bilinç dışı düşlemin özgün doğasını ve zaman içinde salınımını en güzel ifade edenler tabii ki yine sanatçılardır. Bülent Ortaçgil, Suzan Isaac'in memedeki bebeğin anne aşkını tasvir ettiği bilinç dışı düşlem deneyimin derinliğini ve şiddetini Çığlık Çığlığa adlı şarkı sözlerinde tarif edilemez güzellikle kaleme almıştır. Sözleri taşıyan müzik ise deneyimin derinliğini iliklerimize kadar hissettirir. Bu sözlerden birkaç satır. Seni sevdiğimi anladığım günden beri hiçlik değişti, yokluk değişti. Karşılıksızlık dengeleşti. Günler değişti, sana dönüştü. Nasıl gördüğün düşü yeniden istersen, nasıl bir yılgınlıktır sabah zilleri, zamanı gelince nasıl terk eder kuşlar. Kaçıyor muyuz, kalacak mıyız, yoksa çığlık çığlığa, çığ çığlığa. Ortaçgil, düşlemin derinliği ve şiddeti yanında onun yaşamda süre giden rolünü bize aktarmaktadır. Blas, Kleinci yaklaşımda zihin, düşlemden meydana geldiğinden, gerçekliği bir anlamda her zaman düşlem yoluyla algıladığımızı ve yaşamımızın tüm ayrıntılarında, günlük yaşamımızda düşlemi sergilediğimizi belirtir. Bir küçük çocuğun, örneğin yuvaya başlarken öğretmenini zihninde düşlemlediği anneden farklı gördüğünde ondan şüphelenmesi, ondan korkması, sevdiğimiz kişinin bize bir bakışında veya o bakışı kaçırdığındaki hayal kırıklığı ile kurulan düşlemler. Evlenme hazırlıkları yapan bir çiftin belki de annesinden ayrılığın yarattığı depresif duygulara karşı kayınvalide adayını birden ona zarar verecek bir cadı gibi deneyimlemesi.
Veya atılan bir WhatsApp mesajında o iki tıkın maviye dönüp dönmediğini, yani görülüp görülmediğini çaresizce beklerken hissedilen duygular. Bu örnekleri artırabiliriz. Psikanalistler kaçınılmaz olarak sözcüklerle ilgili zorluklarla yüzleşirler. Psikanalist Myra Nickerman'ın sözleriyle Klein, sözcükler olmadan bir kavrayışa duyulan doyumsuz bir özlem içinde insan zihninin bu ilkel işleyişini anlamlandırmaya yaşam boyunca kendini vakfeder. O, Haset ve Şükran adlı makalesinin dipnotlarından birinde bu tür ilkel süreçlerin tanımlanması büyük bir handikaptan muzdariptir. Çünkü bu düşlemler bebeğin henüz kelimelerle düşünmeye başlamadığı bir zaman ortaya çıkar der. Gordana Vulevic, Melanie Klein'in çalışmasında Dil ve Söylem adlı makalesinde Melanie Klein'in yazım tarzının kendine özgünlüğüne vurgu yapar ve bu dili araştırır. Vulevic'e göre pek çok kişi onun teorik ve klinik yazılarının edebiyat teorisinin bu terimi anladığı anlamda tam gelişmiş şiirselliğin yokluğu ile karakterize olduğu konusunda hemfikirdir. Her ne kadar görsel şiirsellik Melanie Klein'in tarzına atfedilmese de söylemleri imge uyandırma gücüne sahiptir. Klein, imgelerin ikonikliği aracılığıyla sembolik düzenin karakteristiği olan başarı ve zamansallık eksikliğiyle işaretlenen paranoid şizoid ve depresif konuğun iç dünyasını görselleştirme etkisi yaratır. Bir Çocuğun Analizi kitabında Melanie Klein'ın seanstaki yorumlarını sözel alana söz öncesi içerikleri sokmaya çalıştığında kendine özgü bir hal aldığını ortaya koymaktadır. Analizin bu noktalarında dili somut, metaforik olmayan, gülünç ve yanlış şekillendirilmiş hale gelir. Yani grotesk. Melanie Klein, küçük hastası Richard'ın iç dünyasındaki içselleştirilmiş kısmi nesnelerin özelliklerini ve bunların karşılıklı ilişkilerini tanımlama girişiminde, örneğin aç gözlü ahtapot baba, somon genital, Richard'ın kaka bombası gibi komik etkiler yaratan formüller, yığılmalar inşa eder. Böylece Richard'ın iç dünyasının imgesi, Rabelais'ın kahkaha attıran komik, grotesk cehennem imgeleriyle izomorfik hale gelir.
Melanie Klein'ın küçük hastası Richard'ın iç dünyası bir karnavala dönüşür. Böylece korkutucu değil, daha çok neşeli karnavalvari bir korkuluk gibidir. Houellebecq şöyle devam eder, onun söylemi ve yorumu retorik el kitaplarında yer alan eski bir terim olan enerjiya, anlatılanları dinleyicinin gözleri önüne canlı bir şekilde getirme niteliğine atıfta bulunur ve bu onun söyleminin temel bir niteliğidir. Freud'un en yakın meslektaşlarından biri olan psikanalist Ernest Jones'a göre bizler Klein'a psikanalizi asıl ait olduğu yere, yani bir çocuğun kalbine taşıma şerefini borçluyuz der. Bir çocuğun kalbine dokunabilmemize, zihnini nasıl işlediğini anlamlandırmamıza, Houellebecq'in tarif ettiği grotesk enerjiye yaratan imgelerle dolu peri masalları güzel bir örnektir. Masallardaki karakterler, mekanlar ve onların kullanımı da dikkate değerdir. Karakterler onları sarsacak bir dış gerçeklikle karşılaştığında birden formu bozuk bir cadı ortaya çıkabilir. Mekanların formları ile de oynanır. Bu formlar bilinç dışı düşlemlerinizin hizmetinde gibidir. Örneğin anneyi ve onu temsil edenleri, onun bedenini veya memeyi iştahla yeme etkisini canlandıran kurabiyeden bir ev, evlerin devasa büyüklükte veya çok küçük olması veya Alice bir iksir içerek, belki bir süt, küçülür, bir küçük kapıdan geçerek harikalar diyarına girer. Belki de böylece kendi zihninde yarattığı o düşlem dünyasını keşfedebilir. Rapunzel masalını düşündüğümüzde ise masalın merkezine yerleştirilen bir kule vardır. Gizli kule, psikanalitik bağlamda zihnin pek çok gizemli kapısını aralayabilir. Bir fallus imgesi veya ergen genç kızı kuleye kapatan kötü anne ikamesi bir cadı gibi. Ancak bilinç dışı düşlem kavramı çerçevesinde belki de bu kule Rapunzel'in zihninde anne ile kendini bir olarak düşlemlediği cennetsel kimsenin ulaşamadığı gizli bir mekana dönüşebilir. O kule Rapunzel'in düşlem dünyasının görsel bir canlandırması gibidir. Ki kuleden yine düşlemlerinde bedeninin bir uzantısı olan saçlarına tutunarak ayrılabilir, bir erkeğe uzattığı saçları sayesinde. Peki ya Rapunzel'in annesi? Çağdaş Kleincı John Steiner, Freud'un psikanalizi tanımladığı kavramlardan biri olan talking cure, konuşma tedavisine bir yenisini ekler.
Listening Cure, dinleme tedavisi. Steiner'ın izinden giderek Rapunzel'in annesinin hikayesini farklı dinleyebiliriz. O karnında bebeğini taşırken yandaki tarladan güzel yiyecekleri alıp yediği için bebeğini cadıya vermek zorunda kalmıştır. Herhalde karnındaki bebeğiyle özdeşleşerek açlık hissini belki de aşerme ile deneyimleyen bir anne, dış dünya tarafından böylesi zalimce cezalandırılamaz. Klein, çocuğunun içindeki bebeği ve onun şiddetli duygularını keşfederken benzer süreçlerin yetişkinlerin iç dünyalarında da deneyimlendiğini fark etmiştir. Bu bağlamda sanki Rapunzel'in annesi karnındaki gerçek bebeğin varlığı ile iç dünyasında canlanan bebeksi duyguların şiddetli çatışmasını yaşamaktadır. Cenin ve sonra doğacak bebek, annenin hem bedenini hem de ruhsallığını geri dönülmeyecek şekilde sarsacaktır. Bu varoluşsal bir sorundur. Anne adaylarının bu zorlu duygusal uğraşı içinde bir düşünce olarak dahi bebeklerine karşı olumlu duygular yanında olumsuz duygular da hissedebileceğinin kabulü mümkün olmayabilir. O zaman masaldaki gibi bir çözüm yaratılır. Bebeğin bir cadıya verilmesi veya kaçırılması. Anne adayının iç dünyasında canlanan kötü anne artık cadı olmuştur. Annenin kötü duyguları dışarıda yaratılan bir nesneye, cadıya yansıtılmış, onun içine yerleştirilmiştir. Bu yerleştirmeyi masallardaki cadıların bedeninin formunun bozulmuş hali ile de görürüz. Mesela patlak görünümlü bir göz, kambur bir sırt, çok sivri bir burun gibi. Böylelikle düşlemlerinde anneler çocuğunu kendisinin bu kötü yanından da koruyabilirler. Masalların en güzel yanlarından biri de onları dinleyen çocukların düşlemlerinin en şiddetli yanlarını dolaylı olarak karakterler üzerinden söze döküp bir alan açabilmesidir. Bu alan tabii ki masalı okuyan anne veya baba için de kullanıma açılmış olacaktır. Zihin aynı masallarda olduğu gibi düşlemler aracılığıyla hikayeler kurgular ve yine Rachel Blass'ın sözleriyle düşlemin içerikleri doğal olarak ilişkiseldir. Ve bu nedenle ötekinin yokluğunda düşlem bir şekilde bu yokluğa bir açıklama getirir. Örneğin terk edilme, yıkım ve inkar düşünceleri yoluyla. Düşlemlerimiz içimizdeki nesnelerle ilgilidir. Ama aynı zamanda kendiliğimizle, Bizzat zihnimizle, zihinsel faaliyetlerimizle ve tüm bunlar aracılığıyla gerçeklikle olan hem sevgi hem de nefret dolu ilişkilerimizle ilgilidir. Bu nedenledir ki Rapunzel bir cadı tarafından bir kuleye kapatılsa dahi zihni düşlemler aracılığıyla yeni hikayeler yazarak canlı kalacak ve oradan özgürleşmenin bir yolunu bulacaktır. Aynı dünyamızda hapis cezası verilen düşünce suçluları olarak adlandırılan insanların kulelere hapsedilseler de orada üretime devam etmesi, kitaplar yazması gibi. Çünkü zihin düşlemler aracılığıyla her daim canlıdır ve hapsedilemez. Bu podcast'in başında yazar Yaprak Öz'ün sorusuna dönersek, hatıralarımız bu denli çarpılıp değişebilir mi zihnimizde? Evet, çünkü zihin düşlemlerle hep kurgu yapar, hikayeler yaratır ve hikayeler her zaman değişime açıktır. Bu nedenle Klein'ın zihin kuramı umut doludur.